Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tuzlu kurabiye tarifi yapacağız. Malzemelerimizi sayayım. Yarım çay bardağı şekerimiz var. 3 yemek kaşığı sirkemiz var. 3 yemek kaşığı sıvı yağımız var. Oda ısısında yumuşamış tereyağımız var. 200 gram kadar. Susamımız var. 2 tane yumurtanın sarısı. Bir bardak, tam bir bardaktan biraz daha az olan fındığımız var. Kabartma tozu, vanilyamız ve unumuz var. Yumurtaların beyazlarını da ayrı bir kaba koydum. Onları en son kurabiyelerimizi batırmak için kullanacağım. Şimdi yapımına geçiyorum. Önce sıvı olan malzemelerimizi karıştırıyorum. Sirkemizi, sıvı yağımızı, yumurtamızı şöyle içine iyice alalım, ziyan etmeyelim. Şekerimizi koydum ve tereyağımızı koydum. Kabartma tozumuzu döküyorum. Vanilyamızı da koyuyorum. Şöyle. Şimdi bunu yoğuracağım. Hafif hafif ununu da katmaya başlayacağım. Zaten tereyağım oda ısısında yumuşak olduğu için kolayca şekil alacaktır. 4-4,5 bardak kadar un kullanıyorum. Ama azar azar koyarsanız kıvamını daha iyi anlarız. O yüzden azar azar unumuzu katıyoruz. Şimdi biraz epey bir yoğurdum. Şimdi fındığını da katacağım. Ondan sonra yoğurmaya devam edeceğim. Kıvamına bakıp un tekrar istiyor mu diye bakacağım. Hamurumu yoğurdum. Sonra şöyle masamda onu şu şekilde siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben böyle kare kare yapmayı planladım. O yüzden şöyle şöyle elimle bastıra bastıra incelttim. Şöyle kare kare keseceğim. Bu şekilde. Şu yumurta beyazlarını iyice çırpıyorum. Sonra fırçamla hamurumun üzerine bulayacağım. Sürüyorum. Yumurtanın hem de sarılarını içine koymuştum. Beyazları da ziyan olmamış oluyor. Şuradan hemen bir tanesini kestim. Daha sonra susamıma batırıyorum. Sonra tepsime koyuyorum. Hepsini bu şekilde yapacağım.
Şu şekilde batırıyorum. Ellerimize şekillerini verdik. Susama batırdık. Şimdi önceden ısıttığım 180 derecelik fırında pişmesi için getiriyorum. Kurabiyelerim pişti. Servis tabağıma aldım. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.